Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün güzel bir vlog çekmek istedim. Umarım başarabilirim. <laughs> Uzun bir süre sonra vlog çekiyorum. Okula geldim. Şimdi derse gideceğim. Kiraz çiçekleri açtı her yerde ve bugün böyle okulda bir festival havası var. O yüzden size göstermek istedim. Yine görüşürüz.
저보다 먼저 팽이가 멈추면 자, 3, 2, 1 고슛을 할 건데.
Şimdi dersten çıktım. Dersten çıkar çıkmaz bizim sınıfla beraber festival alanına gittik ve orayı gezdik bayağı. Müzik çalıyor bir yandan, her yerde oyunlar oynanıyor. İşte insanlar fotoğraf çekiyor, işte kazananlara bedava hediyeler veriliyor. Ben de böyle hediyelerimi kaptım. Şimdi tekrar gideceğim, size göstereceğim ama önce bir şeyler yemem lazım. Önce bir şeyler yiyeyim. Daha sonrasında beraber festival alanına gidelim ve bakalım. Hemen size yemeğimi de göstereyim. Yosun çorbası, bibimbap, güveçte, kimchi. Bu da adını hatırlayamadım ama lezzetli bir meze. Bibimbap'ın sosu ve böyle hoşaf gibi bir şey. Şimdi afiyetle yiyeceğim. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama bugün maalesef Busan'ın havası bayağı bir sağlıksız. Gökyüzünü bakın göremiyoruz. Bembeyaz. Bunun hepsi misemonji dedikleri ince tozdan oluşuyor. Şimdi şöyle ufak bir okul turu yapıyorum size. Burası benim okulumun girişi. Şöyle kocaman bir kampüs. Bayağı büyük, temiz. Yerler falan tertemiz. Etrafta kiraz çiçeği ağaçları var. İleride de festival alanı var. Şimdi festival alanına doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Hava güneşli gibi duruyor ama asla güneş yok. Aksine kapalı falan. Şöyle göstereyim size. İnanılmaz güzel görünüyor, baksanıza. Kore'nin bence en güzel zamanı bahar ve baharda çok fazla da turist geliyor. Festival alanı buradan başlıyor boylu boyunca. Burada bir sürü öğrenciler var ve bir sürü böyle standlar var. Bu standlarda yarışmalar oluyor. Mesela burada spor yapıyorlar ve belli bir seviyeye geldiklerinde hediye kazanıyorlar. Böyle de hediyeler oluyor. Termos gibi mesela.
Bunun dışında burada da yine aynı şekilde. Böyle değişik eventler de oluyor. Mesela burada onların Instagram sayfasını falan takip ediyorsunuz. İşte YouTube sayfalarını takip ediyorsunuz falan filan. Sonra kutudan numara çekiyorsunuz ve hangi numarada hangi hediye çıkarsa onu almış oluyorsunuz. Ben abur cubur falan aldım. Bir de saçımdaki tokayı oradan aldım. Mesela şu bizim okulun maskotu oluyor. Bu arada yakın zamanda telefonumu değiştireceğim. Sizi bu kalitesizlikten kurtaracağım, merak etmeyin. Burası da yine böyle uluslararası öğrenciler vesaire de var. İnanılmaz güzel görünüyor. Çok canlı, dinamik bir ortam var şu anda burada. Hep böyle öğrenciler, dışarıdan gelenler, lise öğrencileri. Bu arada dışarıdan da katılım yapabiliyorsunuz. İlla öğrenci olmanıza gerek yok. Burada da yine böyle bir oyun var. Boylu boyunca yiyeceklerin satıldığı, sokak yemeklerinin satıldığı bölüm. Yani buradan festival yiyecekleri alabiliyorsunuz. Yazın bir festival olduğunda da yine buraya kurulmuştu. Bu ilkbahar festivali, bir de yazın oluyor. Yazın olan da genellikle ünlü sanatçılar falan geliyor. Bu bahar olan da genellikle öğrenciler performans sergiliyorlar. Burada mesela hot dog var. Burada takoyaki var. Bakın sıra var gördüğünüz gibi. Böyle dışarıda insanlar sandviçlerini falan alıp yiyorlar. Burada sanırım tatlı bir şey satıyorlar. Böyle waffle gibi. Burada da böyle tavuk şiş sırası var. Burada da steak veriyorlar. Bayağı da güzel görünüyor. Fiyatı da 10.000 wonmuş. Gayet uygun. Lezzetli midir bilemiyorum karnımı doyurduğum için ama kiraz çiçeklerinin nasıl döküldüğünü görüyorsunuz. Kore'de şöyle bir inanış varmış. Eğer ki 3 tane kiraz çiçeği yaprağı üstünüze düşerse sevdiğiniz kişiye kavuşuyormuşsunuz. Bunu da ben dün öğrendim. O yüzden <laughs> böyle çok ilgincime gitti. Öyle birazcık daha etrafı göstereyim. Bakın yani okulda öyle bir hava var ki yani tam gel burada öğrenci ol havası. İnanılmaz. Şu geniş alanda da yine yarışmalar oluyor arada. Burası böyle bayağı büyük bir park. Bizim iFriend etkinliği olduğunda da yine orada şu gördüğümüz alanda iFriend etkinliklerini yapmıştık. Yine oyunlar falan oynamıştık. Bayağı güzel ya, ben seviyorum. Bu arada burası hangi okul diye soracak olursanız zaten yazıyor olacağım. Pukyong National University diye geçiyor. Şimdi oyunların olduğu alana geri dönüyorum. Bu arada biz de oyunlardan falan oynadık diye kazandım. Bir de şöyle saçımda bir tane toka gibi bir şey var. Ondan kazandım. Hediye de ne diyecek olursanız atıştırmalıklar, Kore atıştırmalıkları ve bir tane 32 GB USB kazandım. Bayağı işime yarayacağını düşünüyorum bir YouTuber olarak. <laughs> O yüzden inanılmaz mutlu oldum. Şimdi gidelim bakalım daha neler var, ne oyunlar var, ne eventler var. Bakın burada bayağı bir sıra var. Şöyle ilginç bir oyun oynanıyor. Bakın.
Böyle pankartlarla kaldırıyorlar. Burada tteokbokki ve içecek veriyorlar. Yine bunlar inanılmaz ucuz fiyata satılıyor. Çünkü öğrenciler her hazırlığı vesaire kendileri yapıp burada bir şeyler yapıyorlar ve satıyorlar. Beer pong gibi bir oyun oynanıyor. Tabii birayla değil, bu sefer başka içeceklerle oynanıyor galiba. Resim falan yapıyorlar. Pamuk şeker makinesi. Ve hemen bir konser var gördüğünüz gibi.
왜 그럴까 사람들은 그냥 봄 기운이 좋아 눈치 없이 밖에 나서 놀까 왜 이럴까 뭐가 설렌다고 봄바람이 좋아 내 맘도 모르고 더 불어와 Flower sunshine 완벽한 하루 사실 너와.
Bu arada inanılmaz kalabalık. Şu anda herkes orada fotoğraf çekiliyor. Kiraz ağacı çiçeklerinin en yoğun olduğu sokak burası. Gördüğünüz yol bizim okula ait. Ve burada insanlar sürekli fotoğraf çekiliyorlar. Tripodlarıyla gelenler, tam takır hazırlanıp gelenler burada fotoğraf çekimi yapıyorlar. Festival alanından çıkıyorum ve Gwangalli'ye doğru gideceğim. Gwangalli'ye doğru buradan yürürken çok meşhur bir yer var. Orayı da size göstermek istiyorum. Şimdi oraya doğru yola çıkıyorum. Bakın o sokakta böyle oturma yerleri falan da oluyor. İçeceğini, yiyeceğini alan öğrenciler gelip burada bir şeyler yapabiliyorlar. Böyle değişik pozlar verenler falan da oluyor. Güzel bir atmosfer var burada. Okuldan böyle çıkarken bisiklet kiralayabileceğiniz Kakao'nun T-Bike dediğimiz bisikletleri oluyor. Buradan uygulamasını indirip QR kodla parasını ödeyerek kiralayabiliyorsunuz. Ben hiç kiralamadım çünkü bisiklet sürmeyi bilmiyorum hala. En kısa sürede öğrenip deneyimlerimi sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Hemen ileride de halihazırda bisikletiniz varsa buraya böyle park edip gidebiliyorsunuz. Mesela birkaç tane bisiklet varmış burada. Yurtlar birazcık kampüse uzak olduğu için bisiklet kullanan çok öğrenci oluyor. Telefondan o kadar çok çektim ki sonunda doğum günümde yeni telefon alıyorum. Telefonun halelerini hiç özlemeyeceğim. Onun dışında bilmiyorum. En büyük sıkıntı yaratan şey bana bu telefonla ilgili şarj olayıydı. Şarjı bir sene önce ben buraya gelmeden değiştirmiştik aslında bataryasını ama bir sene dayandı mecburen. Artık ben YouTube'da yaptığım ve YouTube'da iyi gittiği için yeni bir telefon alacağım. Sonrasında ileride daha iyi fırsatlarım olursa GoPro almayı düşünüyorum. 2-3 gün önce Mavi ile buluştuk. Mavi'yi bilmiyorsanız o da 2-3 senedir dünyayı gezen bir gezgin. Busan'a geldi. Onunla görüştük. Çok böyle güzel vakit geçirdik. Onun kanalına 2 tane video çektik. Kendisinin ismini şuraya yazıyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Desteklerseniz Çok da mutlu olur diye düşünüyorum. Onun GoPro'su vardı ve aşırı beğendim <laughs> GoPro'sunu. Bilmiyorum, bakalım belki öyle bir şey yapabilirim. Abi tesadüfen gördüğüm şeye bakın. Turkish Sand Coffee, kumda kahve. Bizdeki Türk kahvesinin kumda yapılan versiyonunu buraya getirmişler ve kaymak falan da satılıyor. More Coffee diye geçiyormuş. Baksanıza, çok acayip. Abi cezveler falan var, çok tatlı. İçerisi de çok minnoş görünüyor. Ben buraya gelirim daha sonra. Daha sonrasında buraya gelip bir inceleme videosu yapabilirim. Şu anda şarjım %14 ve yolun yarısına geldim sadece. Bizim okuldan yürüyerek 33 dakika sürüyordu. 15 dakikalık falan yolum kaldı. Burası Samik Beach Town sitelerinin olduğu yer. Böyle buralar boylu boyunca hep site. Bayağı bir yokuş çıktım bu arada. Naver Map beni inanılmaz dolaştırdı. Evet, şimdi o sokağa doğru yaklaştım. Şarjım %7. Sürekli sizi de strese sokuyormuş gibi olmayayım ama gerçekten bu şartlarda arkadaşlar size çekim yaptığım için bir like'ınızı alırım. Yorumlarda zaten buluşalım. Baksanıza şu güzelliğe. Yani geçen sene geldiğimde de bayağı bir şok olmuştum. O zaman hafta sonu gelmiştik Koreli ile beraber ve bu sokakta yürüyemiyorduk arkadaşlar geçen sene. Ben bugün hafta içi geldim ve o kadar büyük bir yoğunluk yok ama bu sokak inanılmaz ünlü. Bayağı sevilen bir yer. Hep burada böyle fotoğraf çekimleri falan filan yapıyorlar. Sadece burayla ilgili çok üzücü bir haber duydum biraz önce. Bu sene maalesef bu ağaçları burada son kez görebiliyormuşuz. Önümüzdeki sene maalesef bunlar kesileceklermiş. Sebebini bilmiyorum. Yeniden mi yapacaklar yoksa daha mı fazla yapacaklar? Farklı bir planlama mı var yoksa buradaki trafiğe engel oluyor bu kalabalık vesaire ya da bu çevredeki sitelerdeki oturanlar mı şikayet etti tam olarak bilmiyorum. Ama maalesef bu sene bu caddeyi son bu şekilde görüşümüz. O yüzden bu da bir tık beni üzdü diyebilirim. Bu sene geliyorsanız gelin, <laughs> görün derim. Bu atmosferi yaşamanızı isterim. Birkaç tane daha park var ünlü. Onları da şuraya bir yere yazacağım isimlerini. Oralara da gidebilirsiniz. Cherry Blossom yani kiraz çiçeklerinin açtığı tarihleri de maalesef takip etmeniz gerekecek. Kore'deki her şehirde her sene takvimler yayınlanıyor. Bu takvimleri takip ederseniz o şekilde gelip burada kiraz çiçeklerini görebilirsiniz. Fotoğraf çekebilirsiniz. İnsana kendini yeniden hayata başlıyormuş gibi hissettiriyor. Keşke Türkiye'de de olsa falan dedim yani. Bir de böyle tam Asya'daymış gibi hissediyorsunuz. Evet ben Asya'dayım falan gibi bir his geliyor. O yüzden muhteşem yani. Şimdi karşıya geçeceğim. Amcacım da tam yolun ortasında durdu gerçekten. Şimdi karşıya geçiyorum.
Şurada yine yoğurtçu teyzemin arabası var. Burada tam benim fotoğrafımı çekmişti Dongyu. Da fotoğrafımı da şöyle şuraya bir yere koyuyorum. İnsan gerçekten böyle bir kulaklığını takıp böyle bu yolda yürümek istiyor yani. O kadar acayip, o kadar güzel ki yani bu atmosferi anlatamam size, yaşamanız lazım. İnsan sanki yeniden doğuyormuş gibi böyle ümitlerini yeşerten bir doğa olayı diyebilirim. Bu bir sis değil maalesef, hava kirliliği. İstanbul'da doğma büyüme olduğum için deniz benim için çok önemli. Artık istesem de Seul'e gidemem gibi geliyor, öyle söyleyeyim. Burayı çok seviyorum. Böyle şurada da sanırım bir etkinlik yapacaklar. Kumları böyle bir tarafa toplamışlar. Çıkartayım. Teyzeler bakıp bakıp aa yeppo falan diyorlar. Telefonuma powerbank şey yaptım, ona bağladım ama powerbank'imin de şarjı çok yok. O yüzden <laughs> gidebildiği yere kadar abi çok çok garip bir muhabbet yaptım bugün ya gerçekten. Oturalım bir kafede bir şeyler içelim. Ben o sırada birazcık dinleneyim çünkü gerçekten 40 dakikadır falan aralıksız <laughs> yürüyorum. Gideyim oturayım birazcık, böyle bir keyif yapayım. Sonra yavaş yavaş eve doğru giderim. Şimdi bir Olive Young'a gideceğim. Birkaç tane eksiğim vardı. Bu Banila'nın temizleme yağından almayı düşünüyordum ama pembesini hiçbir yerde bulamıyorum. Her yerde tükenmiş. Online'da baktım. Online'da da yok. O yüzden baksanıza Barbie'li falan yapmışlar. Bilmiyorum şunu mu alsam? Hani hepsi yüz temizleme yağı böyle tereyağı kıvamında. Ama hangisini alsam bilemedim. Bu mesela canlılık veriyormuş. 17.000 won. Şu da 12.600. Şöyle bir tane var. Yeni galiba. Birinden çok memnunum. Hatta kardeşime bıraktım Türkiye'deyken de. Olmazsa şunu deneyeyim ya. Ha, bunu deneyeyim. Evet, bunu deneyeyim. Böyle 6 tane kağıt maske alayım dedim. 2 tanesi böyle calming dediğimiz daha böyle rahatlatıcı. Diğerleri nemlendirici maskeler. Şöyle 6 tane aldım. Tanesi 1000 wondu. Bir de benim her zaman kullandığım şöyle bir Cosrx'in temizleyicisi var. Bundan da bir tane alıyorum. Fiyatı da 9900 won. En sevdiğim temizleyici. O kadar nazik ki anlatamam size. Eğer denemek isterseniz bence bir şans verebilirsiniz. Bu arada şu Olive Young'ın kendi markasındaki temizleme yağını da kullanıyordum. Bu da fena değildi. Bunu da tercih edebilirsiniz eğer ki buradan alışveriş yapacak olursanız. Çok fazla lip balmı kullandığım için bir tane şu sarı olandan Carmex bayağı ünlenmiş galiba Türkiye'de. Birkaç tane influencer'da görmüştüm. Şu an özendim ve indirim var diye 4000 wondu. Bundan aldım. Bir de Avène'in şöyle ikisi bir arada 14.000 wondu. Bir de onu denemek istedim. Yani tanesi 7000 won'a denk geldi. Daha önce Bioderma'nın ve Uriage'in bir lip balmını denemiştim. Onlar da fena değildi. Bir de bunlara bir şans vereyim dedim. Şimdi onlardan da aldım.
Şimdi şöyle alışverişimi yaptım. Şimdi Esso diye bir espresso bara geldim. Bakalım yer varsa oturup bir kahve içeceğim. Şimdi size etrafı göstereceğim. Bir de kahvemi göstereyim. Şimdi kahvemi aldım. Kafenin tasarımı bu şekilde. Ve şöyle deniz görüyor. İnanılmaz güzel. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Daha fazla video atmaya çalışacağım. Teşekkür ederim değer verip izlediğiniz için. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.